Teğmen Leon'u görmem lazım. Mühim.
Oris'te.
Teğmenim, ziyaretçiniz var.
Hilal.
Sen Haydar abinin Halit İkbal olduğunu nasıl söylersin? Ne hakla?
Hakkında idam kararı çıktı. Seni müdafaa etmek için yapmak zorundaydım.
Bu yalanın ortaya çıkmayacak mı zannediyorsun?
Çıkmayacak. Çıkmayacak çünkü bir yazı daha yazmayacaksın.
Nasıl mani olacaksın bana? Kalemimi kırdın diyelim, düşüncelerimi nasıl zapt edeceksin?
Sen mukayyet olacaksın kendine. Yoksa seni kendi ellerimle tutuklarım. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne Teğmen.
O, o geceki hareketimi de mazur gör. Aklım karıştı. Yoksa isyancı bir Türk kızına his beslemem kabil değil.
E- eğer bir daha bana yaklaşırsan o isyancı Türk kızı ecelin olur Teğmen. Anlaşıldı mı?
Hilal?
Abla,
Ne işin var senin burada?
sana ne? Sen beni mi takip ediyorsun?
Annem gözünün üzerinden ayırma dedi. Sen Leon'u mu görmeye geldin?
Ne münasebet. Allah'a yakın bana uzak olsun o.